Kardeşlerim gelin şu söyleyeceklerimi bütün dünyaya duyurun. Gazze'de şu an un bitti, bütün fırınlar kapalı, ekmek yok. Deniz suyunu arıtan tesisler yıkıldığı için temiz su yok, ilaç yok, hastane yok. Gazze'nin altyapısı tamamen harap edildiği için banyo yok, lavabo yok. Evler yıkıldığı için insanların başlarını sokacakları bir gölge dahi yok. Şimdi sizden şunu rica ediyorum. Bu videoyu Gazze'de ekmek yok yazarak herkesle paylaşın ve bu videoyu herkese ulaştırın, bir farkındalık olsun. Belki o zaman insani yardıma izin verilir. En azından şu an elimizden gelen bu. Susarak zulme destek olmayalım, bunu yapalım. Bir de bizim en büyük silahımız dua. Şimdi sizden şunu rica ediyorum. üç İhlas Suresi okuyun ve şu duaya amin deyin. Allah'ım bu okunan milyonlarca İhlas sureleri hürmetine Gazze'deki kardeşlerimizi muhafaza et. Onlara zulmeden zalimleri kahru perişan et. Alemi İslam'a birlik nasip et. Farkındalık olması niyetiyle ve duayı büyütmek niyetiyle bu videoyu milyonlara ulaştırın.